Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Mini patika mı gelmiş? Nasıl gelir ya mini patika? Hani bizim bundan haberimiz yoktu kanka. <laughs> Evet, mini patika gelmiş arkadaşlar. Güzel. Mini patikadan ücretsiz yani sağlam şeyler alabiliyoruz. Ya da premium alırsanız arkadaşlar. Premium'da yüz liraya çıkartmışlar. Niye yüz liraya çıkartmışlar? iki x elmas. Hmm. Ama geçenki gibi değil mi bunlar ya? Elmaslar daha mı fazla veriyor acaba? Yo, aynı. Aynı bu doksandan niye yüze çıkmış bu acaba? Neyse, bunu arkadaşlar bir araştırma yapıp eskisiyle aynı mı değil mi ona bir bakarsınız. Ona göre bir şekil şukul yaparsınız. yirmi tane mi kırk tane kamyon gönderdiğinizde buna ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Mini patika etkinliğimiz gelmiş. Şimdi hemen şuralara bakalım. Yem değirmeni üretilmesinde arkadaşlar yemler de hızlı hızlı üretiliyormuş. yüzde elli daha hızlı. Mesela domuz yemi dokuz dakikada, koyun yemi on üç dakikada ve tavuk yemi iki dakikada oluyor. Bu arada kamyon etkinliği geldi bugün. Altın etkinliği arkadaşlar. Kamyonu gönderdiğinizde fazladan ekstra ekstra altınlar kazanıyorsunuz. Yani şurada mesela gördüğünüz gibi üç K'ya gidiyor. Altınlara bakın abi, dört K. Yani ben şu an çok fazla göndermeyeceğim tabii ki ama e, yani şu an altın etkinliğini oynamayacağım. Mesela burada arkadaşlar on üç K, on iki K altın var. Şuna üç tanesini on iki K veriyor. Yani böyle gönderiyorsunuz abi. Çatır çatır. Tabii iki K X ile gönderebilirdim ama. Abi bir dakika. Bu arada ya abi ben diyorum o ürün ne ya? Arkadaşlar ben dün gece e, yüz on sekiz nokta buçuklarda falandım. <laughs> Abi akşam bir tane dedim şundan göndereyim ya. Bir tane şöyle şöyle yaptım arkadaşlar gece. Bir göndereyim dedim. Hop bir baktım. Ne oldum? yüz on dokuz seviye olmuşum abi. Tabii onun yani gece <laughs> yatakta şöyle uyurken bazen şeye bakıyorum arkadaşlar oyuna. Hani bazen kamyon gönderiyorum vesaire. Abi gel gör ki yüz on dokuz olduk arkadaşlar. Yani onu size gösteremedim. Ama bir şeyler yaparız. Şimdi arkadaşlar burada altın etkin için on dokuz elmasa daha fazla altın diyor. Onları alabilirsiniz. Burada ücretsiz bir şeyimiz varmış. Onu alalım. Evet şimdi arkadaşlar yüz on dokuz seviyenin fotoğrafını çekemediğim için internetten bir tane fotoğraf buldum arkadaşlar. Gelenlere bakacağız. Ee, bir tane makinemiz gelmiş. Diğerlerinin isimlerini bilmiyorum ama ıvır zıvır bir şeyler gelmiş <laughs> abi. Onu da şöyle ekrana bir göstermek istedim. Şimdi tarlada bir şeyimiz varmış. Hemen onu ekelim. Tarlada ne gelmiş abi? Yeni bir şey açılmış. Şuradan bir bakmak istiyorum. Ben gece bakmadım çünkü sinir oldum arkadaşlar. Yulaf. Evet, yulaflar gelmeye başlamış. Bunu nereye ekiyorduk? Kaç dakikada oluyor bu? altı dakikada yulaf oluyor. Yani bu şey gibi, buğday gibi sanırım. O da hızlı şekilde oluyormuş. Onu da anlamış olduk. Şimdi e, iki kat kamyon etkinliğimiz gelmişti. Bu arada arkadaşlar önümüzdeki e, salı ve çarşamba günü gene kamyon etkinliği var. E, ben bu kamyon etkinliğinde altın lazım olmadığı için e, gönderim sağlamayacağım açıkçası. Sadece ana hesapta e, varsa göndereceğim. Sadece şu kamyonlar için anlayacağınız. Sadece mini patika için şeyleri gönderebiliriz. Yani şurada kamyon gönderdiğimizde ödül veriyor ya. Sırf şunun için arkadaşlar kamyon göndereceğim. Diğer türlü gönderim sağlamayacağım. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi Ee, burada baya bir ürünlerimiz vardı. Ben bugün size ne gösterecektim ha? Bir dakika, bizim ürünle alakamız yok ama bizim şu anda para ihtiyacım yok demiştim ya. Bakalım var mı? <laughs> Evet, bin üç yüz arkadaşlar yulaf lapası barı. bir milyon üç yüz milyon T L. Hemen şuraya ekledik arkadaşlar. Bir tane aldık. üç gün sonra açılacakmış abi. Başka yeni ne gelmiş? Şuradan arkadaşlar tarlamız gelmiş. Ee, bir de bazı makinelerde yeni ürün. Ha şu. Ee, bu gelmiş arkadaşlar. Yeni olarak bunu yeni görüyorum. Bunu aldık abi. Yumurtalı yumurtalı bir şeyler yap demiş. Neyse yapalım, şöyle yaptıralım. Sanki başka bir şeyler daha vardı ama tam olarak e, ne olduklarını bilmiyorum arkadaşlar. Şunda bir şey gelmiş olabilir. Farklı bir ürün görmüştüm ben. Yani resimlerini anlayamıyorum tabii ki. Ama ürünler gelmiş. <laughs> Neyse ürünler gelmiş arkadaşlar, anlayacağınız değişik değişik şeyler var. Şimdi şuradakileri alalım. Ee, buradakileri almadan önce şuraya bir şey yapalım. Benim aslında şey yapmam lazım ya. Benim depoyu yükseltmem lazım. Şunları bir silelim arkadaşlar. Ben ana hesapta çok fazla ürün biriktirmediğim için gönderim sağlayamıyoruz. Bu amcamız da süt isteyip duruyor. Amca, sütüm yok mu amca? Süt nasıl yok? Nasıl biter? Neyse süt alırız. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, benim için önemli olan şuralar abi. Buraları bir halletmem gerekiyor ya. Ama öncelikle hangisini yükselteceğim bilmiyorum. Şunu yükseltebiliyor muyuz? elli, altmış, yetmiş. Ee, elli de oradan desek. Yani sekseni belki burayı komple tamamlayabilirim. Ürün varsa buna bir bakacağım. Burası kolay olur mu? Burası kolay olmaz. Tamam. Arkadaşlar ambarı yükselteceğiz. Yani bütün hesaplarıma baktım arkadaşlar. Bir tane hesabımda az bir şey ürün bulabildim. Ama ne alacağım? Şuradan bir tekrardan bakayım. Ee, bize vida ve e, çivi lazım. Çivi altmış yetmiş. Yani yirmi tane çivi var orada. Geri kalanına vida alacağız. O yüzden öncelikle yirmi tane çivi bir alayım. Orayı tamamlayayım. Zaten vidam çok fazla kalmamış. Bak ta şu hesabımda arkadaşlar. Bu hesabımda dükkanlardan bulduğum şeyler. Yani öyle bir kapıyorlar ki anlatamam ya. Yani iki tane çivi görüyorum, çat diye kapıyorlar arkadaşlar. Şimdi çivi aldık yirmi tane. Geri kalanını şundan alacağız da bunda da zaten on beş tane kalmış vida. Başka da yok. Hı. Tamam, çivi tamamladık. Şimdi bizim tamamlayacağımız şey tabii ki vida arkadaşlar. Çiviyi şöyle tamamladığımızda bir bakalım. Vidamızdan da e, yirmi tane vida alırsak, yani on dokuz tane vida alırsak değil mi? E, elli, altmış, yetmiş aynen on dokuz tane vida alırsak orayı tamamlamış olacağız. on dokuz vidayı da yok ama on dokuz vida. Yani depo hesabımda vidalar var ama o da on dokuz tane çıkar mı? Çıkmıyor. sekiz tane vida çıkıyor. Gidelim alalım abi ondan. Artık bütün hesaplardan bir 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 toplayabilirsem toplayacağım arkadaşlar. sekiz tane varmış. Ver abi o sekiz taneyi.
Yani o kadar çok ki anlatamam. <laughs> Yani sekiz güzel. Yani hesaplarda bir bir iki iki var arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek öyle yapacağım mecburen. Hepsine tek tek giriyoruz. Ee, pirinç neredesin pirinç? O altmışlarda falandı galiba. Nerede nerede nerede? Heh. Pirinçte var mı yok mu bilmiyorum. Varsa bir tane iki tane vardır. Belki de hiç yoktur. Var mı? Yok, sıfır. O da güzelmiş abi. Nasıl olmaz bende bunlar ya? <laughs> Neyse buradan pamukçuya gidiyoruz arkadaşlar. Pamukçu. Pamukçuya gidene kadar bayağı kişi geçtik. Tamam, buradan pamukçuya geldik abi. Şuradan bir tane pamuk alalım. Pamukçu sende var mı kanka? Bir tane varmış arkadaşlar. Çok iyi. <laughs> Yani bir bir toplaya toplaya gideceğiz. Pamukçudan sonra şekere geçiyoruz. Şekerci kanka sende var mı? Bir dakika. Şurada bakayım. Süt, biraz süt alayım da amcamız çalışsın. Süt süt deyip duruyordu. Al amca sana süt öncelikle. Tamam amca bir çalışsın. İki tane de bunda varmış arkadaşlar. Mükemmel atlayış. Tamam. Bunu da aldık. <laughs> Tamamlayabilir miyiz acaba ya? Ee, soyaya geçiyoruz. Soyalarımız bitmiş. Soyaya geçtik. Soyada sıfır. Soyada hiç yok. O da güzel abi. Oradan civite geçelim. Civit sende var mı acaba? Yani o kadar hesabım var ama hepsi içinde bunlar yok arkadaşlar. Aha, iki tane buldum valla. Ver abi onu da. <laughs> İnşallah tamamlayabilirim. <laughs> Ee, tamam buradan Samancı'ya gidelim abi. Samancı sende çıkar mı kanka? Sende de bir tane çıksa güzel olur ya. Birkaç tane. Aa, iki tane çıktı, çok iyi. Ver abi. Toplam kaç tane aldım acaba, hiçbir fikrim yok. Acaba tamamladık mı onu da bilmiyorum. Bir bakalım abi. Destek alacağız. altmış sekiz. Çok iyi. Hemen gidelim abi, destek alalım. Yani ben mahalleme güveniyorum abi. Mahalleme güvendiğim için bunu bitirebiliriz. O yüzden hemen şuradan istek atalım arkadaşlar. Çünkü bana vida lazım. Bu vida derdi bitmiyor bende. Öbürkü tamamlamadan hemen bir tane daha göndermem lazım. Hop tamam. Şimdi buradan vida istedik abi. Vidalarım tamamlanırsa oraya atlatacağız. Mini patika patika matika. Burada buraya kadar gitmiş arkadaşlar. dörtte kadar göndermişiz. Diğerlerini zaten göndereceğiz. Şimdi şuraya bakalım, belki buradan gelir. Aha, kalas geldi. O elmas. Elmasımız otuz üç oldu. Tamam.
O bir tane daha bundan. Tamam. Yani şeyden iyidir ya. Buradan çevireceğimiz bir şey yok. Şimdi e, şuraya bir bakalım. Burada bunlar oluşmuş arkadaşlar. Şu ördeğimiz olmuş. Onu da alalım. Şuraya ben bir ıstakoz koymak istiyorum. Istakoz bayağıdır yaptırmıyorum. O yüzden full time ıstakoz atacağım buraya. Şunlar da olanları alalım. Balıklarımızı alalım. Şöyle şunu atalım arkadaşlar. Şunu atalım. Şunları atalım. Gel abi. Gel abi gel gel. Bayağı bir ağ görevim vardı. O yüzden onları atmıştım. Farm Pass'ı bitirdim bu arada. Haberiniz vardır diye düşünüyorum. Sizler de umarım bitirmişsinizdir. Farm Pass görevlerini arkadaşlar iki x geldiğinde yaparsanız çok daha rahat olur. Evet şu anda geliyor. İki tane geldi. Kaç, kaç tane lazımdı bana? Yetiyor mu iki tane? Bir bakayım. İki tane daha kaldı. Hadi mahalle destekleyin beni. <laughs> Ya iki tane daha gelir diye umuyorum. Bazen böyle oluyor ya arkadaşlar. Hiç bulamazsınız. Çıkmaz böyle. İnatla o ürün olmaz. Belki mahallede de bile olmayabilir. Varsa da güzel olacak. Şöyle biraz daha bakayım. Burada yok. Şuradan alabilir miyiz? Aa, şurayı bir oynayalım arkadaşlar. Buradan ürünler alabiliyoruz çünkü. Şurayı bir yollayalım. Belki şunda ondan bir şey geleceğini düşünmüyorum ama şunu bir ödülleri toplayalım abi. Balıkçıya gidelim. Balıkçı görevi vardır diye düşünüyorum. Var. Bir şeyler bir şeyler var. Tamam sat abi. Ne istiyorsun kanka sen? Bir lokantaya uğra. Lokantamız nerede? Lokanta. Lokanta nerede var? Hah şurada. Git bakayım lokantaya. Gidene kadar hayvanları da toparla bana. Git abi şuraya gider misin? Lan yakala. Lan nereye kaçtın? Ha, bir anda kaçtı sandım. Şunu yakaladık abi. Üç tane yakalayacağız. Gitsene abicim. Git abi git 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 git. Lan nereye gidiyorsun? Oha. Kanka lokantaya gitmeyecek miydin? Sen niye beni dinlemiyorsun? Abi ben lokantayı işaretlememiş miyim? <laughs> Neyse lokantayı işaretlememiş, sipariş yerine getir diyor. Şimdi şu hayvanı yakalayalım. Yani şu fili yakalarken şuraya gidelim arkadaşlar. Gel bakalım fil. Koca kamyonun üstüne atacağım seni. Kamyon kadarsın ama olsun. Bin bakayım. Lan oğlum lan yavaş lan. Abi biz üç tane hayvan yakalamadık mı ya? Niye iki tane gösterdi? Şimdi herhangi bir isteği tamamla diyor. Şunun isteği vardır diye düşünüyorum. Gel bakayım kanka, senin isteğini tamamlayalım. Oradan da çiftliğe gideceğim çünkü. Ama çiftlik ters tarafta mı kaldı? Yok, iyi iyi. Tamam hemen şunu tamamlayalım arkadaşlar. Ver abi. Bitti mi görevler? İsteği tamamlamamız gerek. Aa istek geri gittiriyor. Abi istek niye geri gönderiyor beni? İleri göndersene.
Neyse o da olur. Geri gitmişken o zaman benim bir tane hayvan toplamam gerekiyor. Gel bakayım zürafa. Filin üstüne atayım seni. Gel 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 gel. Filin kafasına otur bakayım sen. Ha, aferin gel. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru gidelim. Gel balıkçı şura. Şuraya doğru gidelim. Aa, Yaren buradaymış lan. Yaren. Buraya gelsene. Lan şuraya git lan. Neyse şuraya bir gidelim arkadaşlar da oraya gitmiyor. Yaren bizim Yaren değil mi ya? O herhalde. Başka kim olacak? Şuraya gidelim arkadaşlar. Görev bitti diye umuyorum. Ha tamam, görev bitirmişiz. Şurada umutu alacağız. Ver bakayım oradan bana beş tane çikolata. Çikolatayı da ver. Bitir. <laughs> Bence çok iyi arkadaşlar. Yani beş tane çikolata, beş tane de zımbırtı. Al geç. Mis gibi. Tamam, bunu da arkadaşlar buraya gönderdik. Hop oradan beş beş almış olduk. Şimdi buradan çıkıyoruz. Umarım iki tane gelmiş olur. Abi yok. Abi birlik. Alo destek. Tamamdır arkadaşlar. Yani e, birliğe yazınca help me dediğim anda geldi. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Kim gönderdi? E, Fikret göndermiş sanırım. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Help me yazınca sağ olsun Fikret. Yok sana yazmış ama gene de göndermiş. Teşekkürler. Oh be arkadaşlar, <laughs> sonunda şurayı tamamladık. Hemen şöyle yükseltme yapacağız. Tabii fotoğrafını bir çekelim abi. Şöyle yükseltmesini de yapalım arkadaşlar. yetmiş iki yetmiş iki yetmişi göndermiş olduk. Yani şuradan en azından bunu kurtulmuş olduk ama şurayı içinde e, tekrardan bunlara bakacağız ve bunu da yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ben dün şöyle bir şey yaptım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Artık buna başladık arkadaşlar da. Heh, dur bir dakika, öbür telefondan hesapları bir kapatmam lazım. Artık bu olaya başladım. Yani sizler geç kaldı dediniz bana ama ben başladım artık arkadaşlar. Artık yan hesaplarımızda ürün üretmeye başladım arkadaşlar. Bakın bunlar da şöyle üç tane, iki tane, üç tane, bir tane derken ürünler burada yükselmeye başladı arkadaşlar. Onları aldık abi. Artık bundan sonra yan hesaplarımızda da ürün üretmeye başladım. Şuna girmişken bir çarkını çevireyim. Diğer hesaba da göstereceğim sizlere. Süt. Çok iyi abi. Bir tane süt mükemmel yani on numara. Neyse şuraya girmişken arkadaşlar şunu da yapalım. Bir daha tekrar bakmayayım. Yani bakacağım yine ama ben bakana kadar üretsinler. Pamukçuya gidelim. Buraların düzenlerini değiştirdim arkadaşlar. Dün canlı yayında yaptık bunları. Canlı yayında bilenler bilir. Şimdi gördüğünüz gibi buradakilerde de arkadaşlar üçer beşer tane ürün oldu. Bu hesabımızda da başladım ürünleri eklemeye. Normalde ben bu hesaplarda yani süttür, peynirdir o tarz şeyler üretip çok fazla diğer ürünlere bakmıyordum. Ama bundan sonra yani şundan ürese bile ondan bakacağım arkadaşlar. Her şeyini yapacağız artık. Yani buradan bundan bile yaptıracağız ama tabii diğer hesaplardan aktarma yapıp bir şekilde bunu tamamlamamız gerekiyor. Bu pamukçu hesabımız. Bunu da böyle göstermiş olduk. Hemen gidelim şeker hesabımıza.
Şekerci hesabımız da dizaynı hemen hemen aynı arkadaşlar. Diğerleriyle aynı gibi tutuyoruz. Şunları hemen yapalım. Şöyle atalım abi, tereyağlarımızı yaptırsınlar. Burada da arkadaşlar aynı şekilde bütün makinelerden ikişer üçer tane ürün ekliyorum ve yani ne kadar yapabiliyorsa o kadar ekliyorum ki bunlar fayda sağlayacak arkadaşlar. Şundan iki tanesi bazen hiç olmuyor mesela. Ee, çok işe yarıyor. Şu da aynı şekilde. Bu çok fazla e, şey isteyen bir şey. Mesela bunlar olmayınca mısır alacağım buraya, mısır ekleyeceğim falan filan. Yani bayağı bir uğraşacağız bu hesaplarla. Bence gayet güzel oldu. Bütün hesapların aynı oranda ürün üretmesi ya da bir tane olsa bile ürün üretmesi mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani çok fazla insanlara muhtaç olmadan kendiniz de bu şekilde hesaplar açarak ilerleme sağlayabilirsiniz. Yani bir tane hesabı yükseltmek istiyorsanız abi yan hesaplarınız şart arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hemen buradan da üretimimizi yapmışız. Buradan da peynir yaptıralım biraz daha. Aslında ben şu keçi peynirden yaptırıyordum ama şimdilik onlar olsun. Burada da arkadaşlar iki tane makine aldık. Dondurma makinesi ve reçel makinesi, onlar da lazım olacak çünkü. Gördüğünüz gibi pastalardır, onlardır, bunlardır. Burada da aynı şekilde üretiliyor. Bunların hepsini zaten bir, bir toparladım. Hepsinden onar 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 olmuş olacak arkadaşlar. Yani diğer hesaplarda üçer ikişer tane gördüğünüz şeyler bir anda topladığınızda onlu onlu olacak ve aşırı derecede işinize yarayacak abi. O yüzden bunları size tavsiye ediyorum. Bir an önce yan hesap açın ve başlayın arkadaşlar. Şunları şöyle bir dizeyim ben, diğer hesaplara lazım olacak bu. Bunları hemen şöyle alacağım arkadaşlar. Yani yan hesaplarda direkt lazım olduğu için güzel oluyor ama tamamdır. Şunları şöyle halledelim. Şurayı bir yok edelim abi. Alişa süt, süt için sanırım bunlardan almış. <laughs> Biliyorsunuz canlı yayında bana arkadaşlar, canlı yayına gelenler bilir, yüz tane iki yüz tane süt veriyordu. Demek ki yani ürün üretmek için bunları lazımmış arkadaşlar. O yüzden o da almış. Alsın daha iyi. Hani en azından süt üretiyor oradan. Oradan biz de faydalanıyoruz. Şimdi şunları da şöyle yapalım. Şurada bir tane bildirim var. Ona bir bakayım. Güzel bir şey varsa alayım diyecektim. Alamadık. Tamam, bu hesabımız da böyle. En son diğer hesaplara aktarma yapmış mıydım ben soyadan sonra? Twitch hesabımız ve Samancı hesabım vardı arkadaşlar. Bunlara şu an o giriş o, o bant o eyvallah. Bunları şu anda öyle sistem yapmadım. Bak normal şartlarda böyle yapıyordum arkadaşlar. Giriyordum. İşte bunları alıyordum, atıyordum. Ya da şuradan şekerini hallediyorduk. Şeker genelde hepsini üretiyorum böyle. Bu kadardı yani. Başka bir şey üretmiyordum arkadaşlar. Şimdi diğer hesaplarda üretmeye başladık. Bunlarda da yakın zamanda biraz daha seviyeleri yükseldiğinde üreteceğim arkadaşlar. <laughs> Halledeceğiz. Şunu da hemen bir çevirelim. Son olarak bir tane daha hesabımız var. Ona gidelim. Evet, bunu da şöyle almış olduk. Burada da altın madenidir falandır. Hepsini üretiyoruz. Hemen samancımıza gideceğiz. Samancıdan sonra diğer hesabımız. Bir tane daha hesabımız var. Ona da bakacağız. Sonra Öyle yani. Aa bir tane bant. Ya aa bir tane bant diyorum ama ben hep onları unutuyorum arkadaşlar ya. Videoda görüyorum. Aa şurada üç tane bant var. Şurada şöyle var. Burada böyle var diye. Daha sonra bunları unutuyorum arkadaşlar. Yani unutkanlık diz boyu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani o yüzden şimdi hesaplara girmişken şöyle tereyağlarını falan atıyorum ki unutmayalım, yapalım. Şimdi bir tane daha hesabımız var bizim. Ee, bu hesapta normalde şey yapacaktım ben. Ee, kamyon gönderecektik ama şu an altın lazım değil arkadaşlar. Aslında bu hesaba biraz altın lazım. Ama e, şu an için kamyon göndermeyeceğim tabii ki. Burada da ürünler üretiyoruz. Bu hesabın arkadaşlar bölgesini açmamız gerekiyor. Yani tıkanık kaldık bu hesapta. Bir dakika göstereyim, bakın dört yüz tane süt toplamışız. Şimdi şuraları açmam gerekiyor. O yüzden bunu salı mı günüydü ya da çarşamba günü arkadaşlar genişletme, yani bu alan genişletme ürünleri verecek. Daha önceki kamyon siparişlerimizde toplamda e, iki bin on dokuz tane kamyon göndermiştik. Yani tekrardan iki bin on dokuz tane kamyon gönderirsem ne demek arkadaşlar bu? iki bin on dokuz tane şu tarz ürünlerden bulmamız demek. Ama tabii ki bu hesapta göndermeyebilirim. yirmi iki seviye bir hesapta e, ürün aktararak gönderme sağlayabiliriz arkadaşlar. yirmi iki seviye hesapta neden gönderiyoruz bu tarz görevlerde? Mesela bunda arkadaşlar bunlardan üçer üçer istiyor. Gördünüz mü? bir bir, üç üç ya da işte, e, bu ürünlerden istiyor. Yani yüksek ürünlerden istiyor. Seviyesi yüksek olduğu için. Tabi bunlara kamyon dayandıramayız arkadaşlar. Ama mesela şöyle bir hesapta. Şimdi şuna gidelim. Böyle bir hesapta arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. üç tane süt istiyor. Benim az önceki hesabımda kaç tane süt vardı? dört yüz tane süt vardı arkadaşlar. Yani atıyorum dört yüz kere ben böyle kamyon gönderebilirim. Bu tarz süt isterse. Tabi seviye yükseldikçe bunlar biraz daha fazlalaşacak ama yani mantıken arkadaşlar o tarz etkinliklerde düşük seviye hesaplarla yapabilirsiniz. Tabi bu düşük seviye olduğu için, e, bunda yapılmayacak ama yirmi iki seviye deposu yüksek bir hesabınız varsa, aha bir de geldi valla. Çok güzel olacak. Bundaki vidaları almıştım. Bir tane vida eklendi, gördüğünüz gibi seviye yükseltebiliyoruz. Burada da arkadaşlar bakalım şöyle son olarak bir şey var mı? Çivi alabilirsem alayım. Ah lan lan hemen. Abi hemen kapıyorsunuz ya. Bu kadar hızlı profesyonel misiniz siz? Biz girene kadar nasıl bunlar yok oluyor? Abi yok ediyorlar ya. Vallahi yok ediyorlar arkadaşlar. Yani yumurtadır, odur budur. Adamlar burada yatıp uyuyor galiba. Her neyse öyle bir şeyler anlayacağınız. Son olarak kendi hesabımıza gidelim. Ben siteye baktım arkadaşlar. Sitede, e, herhangi bir ürün yoktu. Yani ücretsiz olarak gelen bir ürün yoktu. Eğer gelirse yaparız. Bu arada şunların ilk hasadımızı yapacağız arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Neydi bu, yulaf mıydı? Neydin kanka sen? Galiba yulaftı galiba ya. Aynen yulaf. Yulaf hasadımız da başladı arkadaşlar. <laughs> Onun da bilgisini vermiş olalım. Evet, dokuz, bin dokuz yüz abonede şundan vermiştik. O da bitti arkadaşlar. iki bin abonede de güzel hediye geldiğinde onları size hediye, hediye edeceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen kardeşlerim, abilerim, ablalarım varsa da çok teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın.